Merhaba arkadaşlar. Önceki videomda etek reşmesini nasıl hızlı dikeceğinizi göstermiştim. Bu videomda ise kol reşmesini nasıl hızlı dikeceğinizi göstermek istiyorum. Bir dakikada bu çalışma ile en az on iki tek kol, bir saatte ise üç yüz altmış tam iş çıkarabilirsiniz. Şimdi tek elimle bir kolu makinenin altında çevirirken diğer elimle de işi alıyorum. Yani iğne havaya kalkarken siz de bu esnada diğer işi alırsınız. Şimdi eklerin üst üste gelip gelmediğini merak ediyorsunuzdur. Eklerde hiçbir sorun yok. Tek dikiş gibi görünüyor. Aslında e, ben reşmeci yetiştirmek istiyorum sosyal medya üzerinden. Gerçekten reşmeci yok piyasada. E, bana sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bir şey varsa istekler doğrultusunda size overlock, reşme, düz, bütün çalışmalar, aklınıza gelebilecek ne varsa, yaka takma, kol takma, e, reşmede kemer yapma, düz makinede aklınıza gelebilecek ne varsa e, benden isterseniz ben size yöntemini güzel bir şekilde anlatırım, öğretirim. Ama e, reşmeci eğitmek istiyorum sosyal medya üzerinden. Beni izlemeye devam ederseniz pişman olmayacaksınız.